Ben seni bu şarkıyla hayatıma almıştım. Ve sen beni bu şarkıyla hayatına almıştın. Hep beni seveceksin sanmıştım. Hep senin kalbinde bir ben olacağım sanmıştım. Ben sana oy, oy maralım şarkısıyla, sözleriyle vuruldum ve bağlandım. Ama bilemedim. Senin hayatına girdiğim gün hayatımın yandığı gün olacak. Bilemedim, bilemedim. Hep beni seveceksin sandım. Er ya da geç benim olacaksın sandım. Bütün, bütün engelleri, hepsini kaldıracaksın sandım. Elimden tutacaksın. Hep benimle, benim yanımda olacaksın sandım. Çünkü ben sana oy, oy maralım ile inandım ve bağlandım. Ve en sonunda harcanan yine ben oldum. Kaybeden ben oldum. Değersiz olan ben oldum. Hatırlanmayan ben oldum. Seni bekleyen ben oldum. Acı çeken ben oldum. Beni harcayan ise sen oldun. Oy, oy maralım demiştim. Bak şimdi ben sende bir hiç oldum.
Söyler misin bana? Yaktığın onca yıllarımın, günlerimin, gözyaşlarımın hakkını nasıl ödeyeceksin bana? Söyler misin? Yaşattığın yanına kar kalır sanma, yanına kar kalır sanma. Çünkü sen beni harcadın, sen beni harcadın.